Bakan Çavuşoğlu'nun cahilce ifadeler olarak değerlendirdiği Joe Biden'ın o açıklamalarına bir sert tepki de Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'den geldi. Bahçeli özellikle Biden'ın açıklamalarına Erdoğan'ı devirmeyi hedeflemesi alçak bir plandır dedi ve skandal olarak değerlendirdi.
Nezaket dışı bir olaydır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ileride çok daha iyi tanıyacaktır.
Karanlık mizaçlı dedi, skandal açıklama kabul edilemez ifadesini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri Başkan Adayı Joe Biden'ın açıklamalarına çok sert sözlerle tepki gösteren MHP lideri Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi Joe Biden'ı şiddetle lanetlemektedir yorumunu yaptı. Bugüne kadar darbelerin, müdahalelerin, krizlerin, terör eylemlerinin ve demokrasi karşıtı arayışların gerisinde kimlerin olduğu da esasen tescillenmiştir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı devirmeyi hedeflemesi, bunu darbeyle değil de muhalefeti destekleyip seçim yoluyla yapılması gerektiğine vurgu yapması alçak bir plandır. Türkiye tam bağımsız bir ülkedir. ABD'nin sömürgesi kesinlikle olmayacaktır cümlesini kurdu. Gün, milli şuurun sancağı altında toplanma günüdür diye de ekledi. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Hükümet seçilmiş ve görevinin başındadır. Bunları devirmeyi düşünmek ve dile getirmek, demokrasi husumeti olmakla birlikte aleni bir suçtur. Bu suça ortaklık ve işbirlikçilik yapanların iki cihanda da yatacak yeri olamayacaktır. Biden ve ipotekli uşakları rezil rüsva olmaktan da kurtulamayacaklardır. Bahçeli, muhalefetin tavrını da eleştirdi. Muhalefet partilerinin eften püften tepkileri, yasak savan açıklamaları, kuşkulu, kuruntulu ve karışık değerlendirmeleri tehdidin büyüklüğü göz önüne alındığında yetersiz niteliktedir. Bu konuşmanın niye bugün tedavüle çıktığını, başka bir ifadeyle zamanlamasını sorgulayanlarsa başta CHP olmak üzere kötü niyetlidir.